Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ın otuz yedinci bölüm düğünden kamera arkası sıcak görüntüler geldi. Bu görüntülerle de sizlerin karşınızdayım. Dün Seyran'la Ferit'in düğünlerinin olduğu mekandan hazırlanma görüntülerinin kamera arkası sıcak görüntülerini sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Video görüntüleri geldi. Dizimizin yönetmeni Burcu Alptekin de burada arkadaşlar. İşte sizlere aktarıyorum o görüntüleri. Sizler de bu görüntüleri beğendiyseniz aşağıdaki beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Arda arda güzel görüntülerimiz olacak, güzel paylaşımlarımız olacak. Zaten bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız arkadaşlar. Yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Arda arda güzel paylaşımlarımız var arkadaşlar. Güzel görüntülerimiz olacak. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakacağım. Birkaç saate yeni görüntülerle, yeni paylaşımlarla sizlerin karşınızda olacağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle. Videomuzu yorum kısmında yorumlarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.